CHP grubunda, bir dakika, çok önemli bir şey söylediniz. CHP grubunda çok sayıda milletvekili rahatsız diyorsunuz. Vekil.
Var. Evet, bu gidişattan. Çünkü bunun şeyinde gördük yani Sayın Cumhurbaşkanı şeye girmediği zaman nedir? Meclise girdiği zaman meclise girmeyen, girdiği halde ayağa kalkmayan 6 milletvekilimiz vardı.
Evet, ayağa kalkma. O zaman şöyle mi Alaaddin Bey, yani bir rahatsızlık var dediniz. Özellikle mecliste Erdoğan'ın ayakta karşılanması sırasında o rahatsızlık daha da yükseldi. Şimdi de aktif milletvekili olan CHP'liler başta olmak üzere bazı toplantılar yapılıyor dediniz, değil mi? Doğru anladım.
Bazı görüşmeler yapılıyor.
Bazı görüşmeler.
Evet. Yani ne yapılabilir?
Evet,
ne yapılabilir noktasında. Kendileriyle görüşmedim ama aldığım bilgiler o Ankara'da.
Aldığınız bilgiler.
Bazı şeyler çok önceden dumanı tüter, istim alırsınız. Yani işte bir yeni açılım süreci, Devlet Bey'in el uzatması falan. Biz bunu aylardır, yani 2 yıldır, 2,5 yıldır duyuyorduk yeni bir süreç başlayacak diye. Bazıları için sürpriz olabilir ama siyaseti yakından takip edenler için sürpriz şeyler değildi bunlar. Şimdi ben burada erken uyarı yapıyorum yine partim için. Yani şimdi parti dışarıdan oy almak için uğraşırken tabii dışarıdan oy almak için haklılar ama ben eylemlerin <clears throat> zamanlamasının ve tarzının yanlış olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na yakın durarak o seçmeni alamazsınız. O seçmenin gidip dokunacaksınız. Yani en etkili iletişim yüz yüze iletişim. Bu iletişimi sağlayacaksınız. Eğer bu iletişimi sağlayamazsanız yani hayal kurarız. Yani havanda su dövmüş oluruz. Ben çok isterim CHP'nin tek başına iktidara gelmesini. Ama şimdi ne yazık ki CHP dört başlı bir yapı sergiliyor. Şimdi Sayın Genel Başkan Özgür Özel'in Doğu Güneydoğu'ya gideceğini ben aylardır duyuyorum. Ama şimdi bu açılım sürecinden dolayı gideceğiz diyorlar. Ondan daha çok CHP örgütleriyle ilgili gittiklerini düşünüyorum. Gitmekte de haklılar, gidebilirler, gayet doğal. Yani şimdi burada derleyip toparlayıcı olmak CHP yönetimine düşer. Yani benden daha çok oraya düşer. Yani ama burada gerekli evimizin içini temiz tutmalıyız. Evimizin içini düzenli tutmalıyız. Evimizin içini ne diyelim huzur, barış içinde tutmalıyız ki dışarıdan bize misafir gelsin. Yani Şimdi seçmen gelsin.
Peki.
Bunu sağlayabilmemiz lazım. Bunu sağlamak da kurultayda başa geçen şu anki heyete düşer. Ben burada bir soru sormak istiyorum. Yani Sayın İmamoğlu mümkün olsa şu soruyu sormak isterim sizin aracılığınızla. Sayın İmamoğlu'nun murad ettiği değişim bu sonuca mı müteallikti? Bu sonuca mı yönelikti? Bu sonucu mu hedeflemişti? Yani bu gerçekten bu değişim yeter mi? Yoksa bir dönüşüme mi ihtiyaç var partide?